Merhaba arkadaşlar, işte Devin Maceralarına hoş geldiniz. FIFA serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü programımızda Galatasaray maçı var. Onun dışında hatırladığım kadarıyla Mersin İdman Yurdu ile oynayacağız ay sonunda ve tekrar Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Ve Juventus'la rövanş maçımızı yapacağız. Konuşamadım. Rövanş maçımızı yapacağız. Bunun dışında <clears throat> ofis kısmında işlere baktığım zaman Galatasaray'da ve Fenerbahçe'de açıklık olduğunu görüyorum kariyer teknik direktör boşluk koltuklarında ve River Plate'de, Güney Amerika'nın Arjantin ülkesinin River Plate futbol takımında açıklık var. Buralara iş teklifinde bulunabiliriz ve teklifte bulunduğumuz anda da gideceğimizi düşünüyorum. Galatasaray'da gördüğüm kadarıyla kaleci yok şu anda. O yüzden ligde sonuncu durumdalar. Hani kaleci yok ve bilmiyorum. Eğer bu kadroyla mı oynuyorlar? İlk 11 yazıyor orada. Oynadıkları kadro. Eğer buysa Sabri kalede. <laughs> İlginç. Kaleci Sabri. Fenerbahçe gördüğünüz gibi kadrosu ve River Plate. Şu an bunlara gitme gibi bir düşüncem yok açıkçası. Bakalım Galatasaray'ın ilk 11'inde gerçekten kim varmış. Ama maça başlamadan önce ligdeki durumumuzu tekrar bir göz atalım hemen. 7. sıradayız ligde, 15 puana sahibiz. Bursaspor 1. ligde götürülüyor. Şimdi lig sonuncusu Galatasaray'la oynayacağız. Bakıyorum hemen, kontrol ediyorum. Galatasaray bu zamana kadar 27 gol yiyerek tarih yazmış bu sezon. Bakalım bizden kaç yiyecekler. Umarım çok yerler. Deplasmana gidiyoruz. Keza ne olacağı da belli olmaz. Evet, Legendary başlıyoruz.
Everybody. Alan Smith alongside me, Martin Tyler.
Evet, geldik Türk Telekom Arena'ya. Çaykur Rizespor'la Galatasaray sınavı bakalım nasıl geçecek.
In the commentary box, it's a great view up here, Alan, and a great game, I think, in prospect.
Yeah, we've got the best seats in the house and looking forward to an entertaining match here.
İşte görüntüde Melo ilk 11'lerine bakmak istiyorum şu anda.
Our match today is Galatasaray against Çaykur Rizespor.
Acili olarak bakmak istiyorum. Bu arada sesimde birazcık kısılma var.
And the match is under the control of Mehmet Yildiz.
Kusura bakmayın, o yüzden sesim böyle birazcık tırnaklı gelebilir. İlk 11'leri söylemediler. İlk defa ilk 11'leri merak ettim. İlk 11'leri söylemediler. Şimdi geliyor. Uğur Gündoğan var kalede.
Çaykur Rizespor to kick off.
Haydi bakalım. Ümit. Her vurduğumuz girsin inşallah. Metox. Metox.
Pushed back into play by the goalkeeper.
Gündoğan çok sert başladı. Metox çok güzel vurdu. Hızlı başladı maç.
Şimdi karşı karşıya bir şut dışarı gitti.
In with a chance.
Çok tehlikeliydi.
Oh, beware low-flying aircraft.
Nordin Amrabat'la geldi Galatasaray sol kanattan.
Oh, they're ducking behind the goal there.
Top dışarı gidiyor.
They're in trouble, I think.
Burak da hareketlendi orada.
Good movement to get to it.
Hatalı pas. Engin. Engin attı pasını, şut dışarıya gitti.
It's a chance. Got to be decent effort.
Burak vurdu, dışarı gitti.
Just off target. Yeah, unlucky because he got some power behind the ball, just not the direction.
Galatasaray oynuyor. 18. de olsa oynuyor. Çünkü adamlar Galatasaray. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi hata çıkıyoruz.
Mattox.
Matox. Çok süratli geldi. Darren Matox. Matox girdi içeri. Ortayı yaptı.
Close range shot.
Boş kale. Kweke gol.
It's his trademark of the match.
Matox taşıdı.
Yeah, he's been playing some amazing football, this lad, and the way he took that goal was a reflection of that.
Bomboş kale. Orta çizgiden gol geldi Kweke'den. Dakika 45'te. 45'te geliyor gol. Bizi rahatlatan gol.
Through the keeper and nicely set up for the tap-in.
Dakika 45'te geldi.
Well, sometimes in these situations you see the player on the ball want to take the glory, but that wasn't the case here.
Matox çok güzel taşıdı. Kweke iyi boşa kaçtı. Orta da iyi yere gidince gol kaçınılmaz oldu Semih'in çabalarına rağmen.
Well, heading, just like shooting, is an art form that needs practice, and this boy seems to have done exactly that, because that was an emphatic finish.
Semih de dokunmuş bu arada. Ayağı değmiş topa. Ama gol Leonard Kweke.
The home team have been unable to, and that's take their chances.
Beşiktaş ve Trabzonspor yeniyorlar deplasmanda. Bakalım biz ne yapacağız?
They've been a little bit lackluster in front.
Yedeklerde Kerim Frei ve Tolgay gibi isimlerimiz var.
Galatasaray start this second half.
Eğer Mehmet Battal varsa onu almayı düşünüyorum oyuna. Kweke sessizliğini bozdu bu maçta bu arada. Uzun zamandır sessizdi. Onu bozdu.
Dean Amrabat.
Aman aman hocam aman.
Here's an opportunity now.
Aman ay önünde kaldı ya.
Here's the chance.
Uf.
Oh, look at the disappointment.
Kaleye gitse var ya efsane gol.
That would have levelled it up. Well, that's a big moment in this game, perhaps.
Önünde kaldı. Bir anda burunla vurdu.
And look at the striker's body language. He knows he's squandered that opportunity.
Amrabat dışarı gitti. Şimdi pas önü bomboş kaldı.
And this attack, a bit of menace to it.
Pas attı kenara. Çok kötü. Çok kötü Burak. Koşsa karşı karşıya.
And now a throw-in.
Ama pas attı.
It's going to make a change, and it's clearly a tactical one.
Bir değişiklik var.
There doesn't seem to be any injury involved.
Schneider giriyor oyuna. Biz de hemen counter değişikliğimizi yapacağız. Forvet'e Mehmet Battal gelecek Kweke yerine. Frei ve Tolgay Silvestre yerine burada görev yapacak.
It's coming off slowly to the applause of the crowd, so we can show that goal again that he scored.
Evet, Kweke alkış istedi. Alkışlar alıyor.
Well, it's gone down the middle.
İşte gol.
Wasn't the most difficult header to save, but he scored in the end.
Bir kez daha.
Well done. It's a triple substitution.
Mehmet Battal oyunda.
Team about to make a change.
Tolgay uzun attı şimdi. Gelir mi o top? Geldi geldi.
Oh, he's through.
Vur ona, vuruş.
Try! Still a chance after that save.
Ümit.
Bir şut pozisyonuna daha giremedik.
It looked as though they were going to get the ball.
Şimdi Fry. Tolgay güzel pas. Sercan attı pasını. Bindirdi Murat. Murat çevirdi içeriye. Gol pozisyonu Metox, gol geldi.
In with a chance. To put it goal. Well taken.
Murat çevirdi. Metox aradığı golü buldu. Bir gol bir asistle geliyor Darren Metox bu maçta.
Well, it is an open goal, but he had to keep his concentration, and he did the simple thing well.
Murat çok sert kesiyor. Metox dokundu sadece.
Well, let's take another look at the goal.
İşte Isakson'un gol sevinci. Galatasaray'a çok gol atacağımızı söylemiştim. Çok güzel pas.
His speciality.
Şimdi şut pozisyonu, şut dışarı gitti.
He has a go.
Çok tehlikeli.
Yeah, there's life, there's hope, but there's not much life in the game.
Çok güzel pas geldi. Şut da iyi gitti ama kaleyi bulmadı.
Well, it's not going to be a complicated approach now.
Schneider direğin dibinden dışarı gidiyor.
Long balls into the box from any angle. It's all about trying to win that first header.
Zor pozisyonda vurdu. Selçuk İnan şimdi oyuna girdi Galatasaray'da.
In the game with his fantastic passing.
Şimdi bir pas daha, tekrar Burak. Burak çok kötü vurdu.
Goal, got to be. I think he would like the goalkeeper to have shown off some of his ability today, but he hasn't been called upon at all.
Burak bir kez daha çok kötü vuruyor. Dakika 85'te çok kötü bir şut.
Well, that's the life of a goalkeeper, but you never know in the remaining minutes.
Buruma da şimdi oyuna girdi Sabri'nin yerine dakika 87'de 3 önemli adamını ikinci yarıda oyuna sokuyor Galatasaray.
He might just have to be on his toes. He's got to keep his concentration. Sneijder.
Zaten ondan sonra bulmaya başladılar pozisyonları da. Teknik anlamda çökmüş bir takım Galatasaray.
Bruma.
Evet, Giray Mehmet Battal'a doğru indiremedi Mehmet Battal. Selçuk,
Felipe Melo.
Melo, tekrar Selçuk. Galatasaray atak yapıyor dakika 90+4'te.
Bruma.
Geliyor atak, Buruma sıyrıldı. Pasını verdi Schneider. Tekrar Buruma, şimdi Galatasaray tehlikeli geliyor.
Wesley Sneijder.
Dakika 90'da orta geldi içeriye. Savunma Koray. Murat ve maç bitiyor. Rize deplasmanda Galatasaray 2-0'la geçiyor.
Finished here, 2-0.
Ligde sonuncu olmasına rağmen 2 gol atmayı başarıyor Rize.
It's a routine type of season, it seems, from the outside, maybe for the players themselves, but the job is just the same week in, week out.
Daha çok gol olacağını düşünmüştüm ama olmadı. 4 şutumuzun 4'e tutmuş.
They've gone about the job here very professionally.
Galatasaray 5 şut bulmuş. 5 şutunda kaleye isabet yok.
As long as they can keep things together in this manner and keep on grinding out results, you know what?
Topla güzel oynadı Galatasaray. İkinci yarı onların elindeydi.
They're going to be in the shake-up here.
Top. Metox bir gol bir asistle oynadı. Bakalım bir sonraki maçımız Mersin İdman Yurdu'nda neler yapacağız. Bu arada Beşiktaş'la Trabzon'da 1-1 kalmışlar. İşimize gelir. Bu bizi birazcık daha rahatlattı sanırım. Evet, 7. ligden 5. lige yükselmeyi başardık Galatasaray galibiyeti sonrasında. Evet, Mersin İdman Yurdu'nu konuk ediyoruz Rize'de.
Well, the ghosties and the ghoulies might be out, but also out are the footballers on Halloween.
Onlarda çok tehlikeli isimler var.
Alan Smith alongside me, and I'm Martin Tyler.
Tehlikeli bir maç. Tita 10 numaralı formasıyla yedekte başladı bugün 34 yaşındaki futbolcu.
I don't know whether we'll see him play today. He's on the bench, but he's perhaps just phasing himself out of the professional Game, retirement has been the talk.
Bakalım neler olacak.
Yeah, I'm sure he wouldn't take that decision lightly.
Galatasaray kadrosunun ilk 11 ile aynı çıktık.
I mean, he's had a really good...
Etmemiz gereken pozisyonlar veriyoruz. Oba Bona aman diyeyim. Aman diyeyim. Arkadaşlar yapmayın. Ceylan, Fatih Ceylan o son anda bir müdahale Isaksson. Isaksson çalımı attı son anda, çok tehlikeli işler yapıyor Isaksson. Beni delirtiyor. Pozisyon arıyor yine. Attı pasını. Koike. Koike sıyrıldı, girdi içeri. Leonard Koike baktı. Şut pozisyonu Sercan, gol geldi.
They scored. That's the first goal of the game.
Sercan'la gol geldi. İyice süzdük. İyice baktık, ölçtük, biçtik. Sercan'ın ayağına verdik topu. 6 pastan golü buldu.
And that's sheer class. Just poking it into the bottom right-hand corner.
İşte burada Koike'nin şutuna ayak koydu Sercan.
It's a goal worth looking at again, isn't it?
Sen dur, sen ataman yapaman, gel ben atayım dedi. Aldı ayağından. Böyle topu ağlara yollamayı başardı. Erkenden gelen gol dakika 15'te. Sercan'ın da ligdeki ikinci golü olmuş bu.
Just on the 15-minute mark, the first goal of the game. 5 league games, you tend to look at that, 8 points.
Metok sırlamadı. Atak devam edecek.
They're not so organised, have they?
Açtı oyunu Rize.
But they've certainly accrued those points and
Şimdi Koike içeri girme çabası. Koike indirdi. Bir kafa dışarı. O nasıl bir kafa ya?
missing the target because of the way the ball bobbled up in front of him.
Şöyle kafayı uzatarak top o kadar nasıl çıkabilir ya?
Yeah, we can see that now.
Bu nasıl bir kafa ya?
I mean, he's not going to get a stick from the crowd, but it was an awkward bobble.
Murat vurdu kafayı. Top aya gitti. Sanırım savunmaya da çarptı ama o zaman korner olması lazımdı. Pedriel Silvestre arkadan geldi, müdahale yaptı.
That's a decent challenge by the opponent
İşte Silvestre'yi bu yüzden orta sahada hala devam ettiriyoruz.
to win the ball cleanly.
Şimdi uzun top. Nakulma koşuyor. Nakulma koşuyor. Aldı topu. Ortayı da yapmayı başardı. Şimdi bir kafa Isaksson.
It's easy here for the keeper.
Bir anda korkuttu beni iki adım öne çıkarak ama Ümit Korkmaz kontrol edemedi. Taça gidiyor.
He's taken the touch from the player to go over the line.
Yapma be Ümit ya. Ümit hemen telafi etti. Geri verdi. Hiç telafi edemedi. Tekrar telafi etti. Adamsın. Ümit. Koray. Şimdi sekerse çok büyük tehlike var orada.
Well read by the defender to intercept.
Sektirmedi Serkan Balcı. Kalili. Nakulma indirdi. Silvestre'den önce müdahale ama Koray'da kaldı top. Şimdi ara paslarla geliyor Rize. Koike'de bıraktı. Darren Matox karşı karşıya çok sert vurdu, kalecinin üstüne gitti. Sercan iyi indirdi, şimdi bıraktı Silvestre. Yine uzaklardan geliyor. Silvestre yine.
By the goalkeeper.
Mihailov muhteşem müdahale etti.
The ball.
Kaleci Mihailov.
And it will be their throw.
Silvestre uzaktan çok sert vurdu. Murat. Koray. Şimdi Koike sakladı topu.
That is a free kick.
Hocadan faul almayı başardı. Çok yakın pozisyondan free kick vuruşunu kullanacağız.
And they've got a chance to really make the most of that decision.
Topun başına gelen Ali Adnan var. Şimdi bakıyoruz. Ali Adnan. Ali Adnan vurdu.
It's a goal from the free kick.
Dışarıya gitti.
Very nearly from the free kick. Don't think he could have hit that one much better.
Ali Adnan. Eski free kicklerinden eser yok.
Close to the goal.
I reckon he thought he'd scored there because it was extremely close.
Top çok yakın gidiyor 90'a. Extremely close çıktı Martin Tyler'ın dediğine göre.
Mass.
Ümit sıyrıldı. Ümit şimdi ortası arka direkte. Koike'yi gördü. Koike çok sert vurdu.
What a shot! Just as well, somebody got in the way of that.
Raket gibi vurdu.
Well, they're a goal up.
Top kornere gidiyor.
Now they've got a corner here.
Koike. Sol ayağıyla çok güzel vurdu ama savunma engel oluyor. Ali Adnan korneri kullanacak. Şimdi kullandı.
And he's up to head it away.
Penaltı mı?
That's half-time.
Hakem ilk yarıyı bitiriyor.
Signalled by the referee, 1-0 the half-time score.
İlk yarının skoru 1-0.
Real pressure on the players in a match like this.
Sercan'ın golüyle ama Rize baskılı oynuyor.
At half-time, they're coping with the pressure and giving us a very tight contest.
Kendi evimizin verdiği rahatlıkla bu avantajı yıktık rakibin üstüne.
Yeah.
And both sets of players have followed their tactical orders to the letter.
7 şutumuz var. İlk yarıda Silvestre güzel oynadı.
I think in the second half, tiredly.
İlk yarıda ama Tolga'yı geliştirmek istiyoruz birazcık.
And the ball is on the roll again, and the second half is underway.
Tolga'yı oynatmak istiyoruz ama Tolga'yı Juventus maçında oynatacağız. Oraya saklıyorum biraz da. Korner vuruş yapıldı.
And it's a headed effort at goal, and the goalkeeper gets to it and keeps hold of the ball.
Kafa Isaksson. Şimdi Isaksson. Bu sefer güzel dikti. Giray var o bölgede. Ne işin var Giray? Koike sıyrılamıyor. Yattı önüne savunma Koike'nin.
Can he turn away from the challenge here?
Ama pres devam ediyor Rize'de. Şimdi hızlı çıktı Mersin.
Could be dangerous.
Pasta geçti. Paslar müthiş. Mersin oynuyor. Mersin oynuyor. Pedriel yine önünde kaldı. Pedriel vurdu dışarıya.
And look at the disappointment.
Yine zor pozisyonda vurdu Pedriel.
Could have levelled it up.
Well, that's a big moment in this game, perhaps.
Top dışarı gitti.
And look at the striker's body language.
Fantastic decision from the manager.
Kerim indirdi. Koike tekrar Kerim. Kerim çok süratli geldi.
Return pass.
Kerim içeriye doldurdu. Vuramadık Mihailov.
It's up, but the ball's still there.
Tekrar sekti. Kerim şimdi sıyrıldı. Pasını attı. Savunma müdahale ediyor ve top taça çıkmadı.
Fabulous clearance.
Bir kez daha içeride. Tita. Tita girdi oyuna. Mersin İdman Yurdu'nda. Koike şimdi gördü arkadaşını savunmanın arkasında. Lua Lua müthiş vurdu Mihailov.
Oh, decisive save.
Lua Lua soldan sağdan müthiş kaçtı. Onu sağda deneyelim dedik. Müthiş kaçtı içeriye. Çok da güzel vurdu. Ama Mihailov da bir o kadar güzellikle kurtardı. Şimdi bir çakallık yapma peşinde Koike. Ama yaptırmadılar.
We see a substitute coming on for the away team here.
Serkan. Tita.
Can they do it in these closing minutes?
Well, it's not going to be a complicated approach now.
Afşarlı önüne yattı Oba Bona.
Long balls into the box from any angle.
Atak devam edecek.
It's all about trying to win that first header.
Fatih.
He is the Governor General of this team. Passed it, gets it back, passes it again, wants it back.
Orta geldi şimdi Isaksson çıktı aldı. Yine kontrollü uçtu. Koike Lualua'yı gördü. Metox koşuyor.
Lualua
Metox'a bıraktı. Lualua çok güzel bir arkadaşlarla geliyor şimdi Mersin İdman Yurdu.
brought some width into this attack.
Lualua girdi içeri. Ortası koşmadı oraya Koike.
Crisp defending there.
Olacak iş değil. Koike oraya uçardı.
That's going to be a throw, not a corner, although some thought otherwise.
Uçan kafalarla golleri atardı. Bu sefer girmedi içeri. Bir değişiklik daha.
Well, the manager is making what looks like a defensive move, Alan.
Efe Özarslan oyuna giriyor. Abi muhteşem bir taç attın yani.
Surprising one, to say the least.
Muhteşem taç attın. Kontrayı verdik. Son saniyede atağı verdik.
One or two boos from the crowd. Does he want to win this match?
Buradan da gol gelir. Ben söyleyeyim size.
Well, I'm not sure how this one is going to finish.
O gol de gelirse hepinizi takımdan atacağım yani.
It's so exciting.
O gol gelirse Allah'tan kötü pas.
That's gone out for...
Aa, şimdi hata hazırlanıyor Rize.
Well, they've got some concern for the player.
Arkada bir sakatlık var ama atak devam edecek.
He's a little lame here, maybe a muscle difficulty.
Tolgay. Tolgay efsane sıyrıldı. Son anda müdahale.
That's one for the goalkeeper, I think. Played it back to him. And they've got it away from the danger. He's into the challenge.
Koike, Tolgay top istedi. Şimdi aldı önüne.
He might be through.
Tolgay. Tolgay kaleci de çıktı.
That's the way to win the ball back.
Aldı o topu. Attırmıyorlar golü. Attırmıyorlar golü. Koike vücudunu koydu araya.
Tolgay Ali Asian.
Metox. Metox bıraktı. Tolgay atmadı şimdi Koike'ye. Kendi gitti. Tolgay yerden kenara vurdu.
Well, the goalkeeper, and here's the shot.
Mihailov boş kaleye şut savunmaya çarptı.
Got the block in.
Dakika 90'da Rize gole çok yaklaştı ama golü bulamıyor.
Knocked it away. Great piece of defending. And the whistle's gone for the last time today.
Mihailov muhteşem bir performans sergiledi. Sanıyorum maçın adamı <laughs> Mihailov oldu.
Well, they played very well when they had the ball, which wasn't that often.
Sercan'ın da golü var. Herkes çok güzel oynadı takımımızda bu maçta. Oyundan memnunuz.
But they played even better when they didn't have the ball to stop the opposition.
10 şutumuz var.
Yeah, that's right.
Player rating'de bakıyoruz.
The old wham bam, when they did have it, they used it extremely well and clinical in the end.
Isaksson 8.1 ile maçın adamı olmuş. Isaksson'un kurtardığı toplar. Da öyle muhteşem bir top hatırlamıyorum ben ya. Son anda Isaksson dediğim bir şey pozisyon hatırlamıyorum bu maçta. Nasıl Isaksson'un oldu anlamadım. Match Highlight'tan bakalım. Mihailov'un kurtarışı var. Challenge'lar var. Ha, şurada bir save var 50'de. Ha, bu pozisyonda kornerden gelen topu tutmuş. Isaksson. Pedriel'in misi var. Burada bunun kaleciyle alakası yok. Bu pozisyon kaleye gitmedi. Başka da yok abi. İki pozisyonları var zaten. Toplam 3 şutları var. Evet. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Geldik Juventus maçına. En önemli maç Juventus maçıydı. Şimdi de onu oynayacağız.
Coverage of the Champions Cup.
Evet, geldik maça.
Today it's Juventus against Çaykur Rizespor.
Geldik deplasmana. Bakalım neler olacak Juventus Çaykur Rizespor maçında.
The Juventus lineup then. Gigi Buffon plays in goal.
Giorgio Chiellini starts with Leonardo Bonucci as the fullbacks.
Çok güçlü bir kadroya karşı oynuyoruz. İşte ilk 11'i Juventus'un çok tehlikeli isimler var.
Paul Pogba plays with Arturo Vidal in the centre of the park. In attack, Fernando Llorente up front with Carlos Tevez.
Çok güçlü bir orta saha, çok güçlü bir forvet hattı. Namağlup gidiyor ligde Juventus.
So we're underway. Champion.
Şimdi bıraktılar. Tolgay girdi içeriye. Son anda müdahale. Koike kaldırdı. Sercan muhteşem bir vuruş dışarı gidiyor.
Decent effort. Just off target.
Fantastik oynadı Rizespor.
Yeah, unlucky because he got some power behind the ball, just not the direction.
Koike kaldırdı. Sercan vurdu. Dışarıdan balistayı yolladılar. Roketi füzeyi yolladılar. Ama top kaleye gitmedi. <laughs> Şimdi Koike.
Some potential in this move.
Koike vurdu. Nefis bir out.
It's a good try. Beat the goalkeeper, beat the post.
Böyle bir out yok. Bu kadar güzel bir out yok. Koike muhteşem gördü kaleyi. İşte vuruşu. Buffon'u geçiyor top. Direği de geçiyor işin kötüsü ve out'a gidiyor. Olacak iş değil ya. Koike çok güzel gördü ama topu çerçevenin içine sokmayı başaramadı. Berardi sıyrıldı. Topu da atmayı başardı. Tevez'e.
Vidal.
Tevez. Vidal. Tolgay müdahale güzel. Şimdi kontratak şansı. Tolgay iyi açtı oyunu. Koike. Koike sıyrıldı.
The opposition back off, they could be in trouble when the ball gets to here.
Koike. Bir kez daha topu geçirdi. Kendi kaldı. Hoca devam diyor.
Well, they could have done it, but it hasn't worked out that way.
Hoca devam diyor. Tolgay bir kez daha aldı. Isaksson paslı oynadı. Ali Adnan faul bekliyor.
Got the tackle in
Hoca vermedi.
towards Marchisio.
Hoca vermiyor. Hakem İtalyan çıktı. Son anda müdahale. Sercan. Pogba'da kaldı top. Abi dikkatle. Vidal tekrar Pogba çok sert dışarı gitti.
Dealing in fine margins here.
Çok sert dışarı gitti Paul Pogba.
That was the finest of margins. Scores are still level, though.
Juventus'un tehlikeli olmaya başladığı anlar çok tehlikeli. Tevez sıyrıldı. Dışarıya doğru pasını çıkarttı. Marchisio şut dışarıya.
He's gone for goal.
Direğin dibinden dışarıya.
Well, that is half-time, and the score is 0-0 here.
Direğin milimetrik dibinden dışarıya gitti top.
So we've reached half-time, and the game is scoreless.
45'te çok tehlikeli bir pozisyondu.
Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the game.
Gerçekten yüreklerimiz ağızlarımıza geldi. Ama gol yok. İlk yarıda gol sesi duyulmadı. Bakalım Porto ne yaptı? CSKA Moskova Porto'yu yeniyor. Bu kötü. Porto yalnız. Koike iyi döndü. Koike. Sercan top istiyor. Şimdi Sercan'a.
Oh, they're in a good position here.
Aradan Sercan'a.
There goes the chance.
Sercan dışarıya.
What a good effort. They really battled to take the lead.
Karşı karşıya yapma be oğlum. Karşı karşıya yapma. Şu maçta yapma ya.
At the moment, it's still all square.
Git Mersin İdman Yurdu'nda yap da şu maçta yapma ya. Direğin dibinden dışarıya gidiyor. Adeta direğin üstünde kalmış tozların hepsini topladı.
Fry.
Kerim Frei. Şimdi attı Koike'ye doğru. Koike vurdu.
Back it on the volley. There'll still be opportunity here after the goalkeeper situation.
Olmadı. Buffon müdahale ediyor. Ama baskı top getirdi. Bir kez daha atak gelecek. Arkadan kaydılar. Hakem devam diyor.
Fernando Llorente.
Adi hakem.
Game has been as even as anything.
Şimdi geldi orta. Kafalardan sekiyor. Bir kafa daha Isaksson.
Llorente! He's got to it, and he's claimed the ball too.
Kweke alamadı önüne.
Disappointed with that touch.
Şimdi iki kişinin arasından Kweke müthiş girdi.
That's where you want to try and get control in midfield, and they've got the ball.
Leonard Kweke iyi çıktı oradan. Kweke şutunu çektirmiyor. 3 kişi kapattı Leonard Kweke'yi. İyi girmişti araya. Pas. Kerim. Yardım bekledi. Silvestre geçti şimdi ona. Silvestre. Atak son anda Pogba.
Good piece of tackling there.
Kayıyor top. Silvestre'ye çarptırıyor. Out'a yaptırmayı başarıyor Pogba.
It is a key
Ve hoca maçı bitiriyor. Juventus'ta 0-0 kaldık.
and he's blown his whistle for the last time.
Deplasmanda evimizde 2-0 aldığımız Juventus'ta deplasmanda 0-0 kaldık.
Close game, it's finished level.
Muhtemel bir sonuç ama çok kritik pozisyonlarımız var maçta.
One of those matches where neither team deserved to lose, but maybe neither deserved to win.
Bence hak ettiğimiz bir maçtı ya.
No, there weren't too many chances when you look back on it, were there? Both defences on top.
1-0'la falan alabileceğimiz bir maçtı. Çok güzel pozisyonlar yakaladık ama golü bulamadık.
So it's finished scoreless. I leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Kale tutan 3 şutumuz var gördüğünüz gibi istatistikleri ekranda.
Bye for now.
Tolgay maçın adamı olmayı başarmış. Sergilediği performansla. Porto Moskova'da 1-1 kalmış. İşimize gelir. Ağır işimize gelir. Giray diyor ki bana para. Evet, 15.000 istiyormuş. 10.000 veriyormuşuz. 15.000 veririz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz sonuç olarak. Bir yıl istiyormuş. Tamam, clean sheet'te de %5 veririm abi. Ama clean sheet'imiz çok oluyor. Onu vermeyelim. En fazla maaşı Tolgay alıyor 75.000'le ve adamı oynatmıyoruz. Oturduğu yerden para alıyor. Tolgay bundan sonra eşek gibi koşacaksın abi. Bak Silvestre'nin aldığı paraya bak bir de bak şimdi. Silvestre'nin aldığı 3000 dolar be. Silvestre'nin maaşı 3000 dolar ve neredeyse Tolgay kadar iş yapıyor. Ama 31 yaşında 66 overall'a sahip. Ama Tolga'ya baktığımız zaman 25 yaşında 75 overall'a sahip. 85-86'ya gideri var herhalde. Bilmiyorum, bakacağız. Durum bundan ibaret takımda. Önümüzü bir görelim. Önümüzde Karabükspor maçı var. Galler'le uluslararası bir maç var. Bulgaristan'la, pardon, Macaristan'la uluslararası bir maç var. Bu iki maçı yine simulate yapacağız. Ve bir sonraki bölümde oynayacağımız maçlar Karabükspor, Başakşehirspor çok tehlikeli. Başakşehir Belediye çok tehlikeli. Ve CSK maçı var. Çok önemli maçlar bunlar. Ondan sonra da Porto maçı var. Yani iki bölüm sonra şeyin kaderi belli olacak. Şampiyonlar Ligi'nin kaderi belli olacak. Az çok. Bursaspor var sonrasında da lider götürüyor şu anda. Tehlikeli maçlar var. Sonra ara döneme giriyoruz. Ara dönemde rahatlarız sanırım. Bakalım bu sezon ne olacak? Gerçekten bu sezon Çaykur Rizespor'u çok iyi yerlere getirmek istiyorum. Ve bu arada Rizeli değilim. Sürekli soranlar var. Rizeli değilim. İlk bölümde söylemiştim. Rizeli değilim. Bir kez daha söyleyeyim. Evet, güzel bir bölüm oldu. Güzel maçlar çevirdik. En azından bu bölümde de yenilgi almadık ve böyle devam etmesi umuduyla bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın.
I wanna do my own Thing, but I think I followed a trend. It's been suggested maybe I wanna be your best friend. Yeah, blind in my eye holes and just trying hard to see. I can tell by your middle finger that you're warming up to me. Yeah.
Eğer bölümü beğendiyseniz Yeşil Dev'in maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız.